İyi ki doğdun Mızaffer. Allah sana sağlık ömür versin.
Allah Allah.
Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın.
Kes lan!
Hep bile Allah için işleseydin.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy, hepiniz yepyeni mükemmel bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber koleksiyon savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki adet bin iki yüz V P çekilişimiz halen daha devam ediyor arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak, ayrıca videomuzu beğenmek ve yorumlar kısmına mutlaka video ile alakalı bir veyahut da iki adet normal yorum bırakabilirsiniz. Ve Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekiliş otomatikman alınmış olacaksınız. Şimdiden herkese bol şans. Bugün arkadaşlar sizlerin çok merak etmiş olduğu kendi hesabımı göstereceğim sizlere. Toplamda bu zamana kadar hesabıma üç bin dört yüz T L para yatırdım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu hesabı A'dan Z'ye kadar inceleyeceğiz. Aslında biliyorsunuz ki bunu bir dört ay önce falan yapmıştık. Yakından takip eden kişiler gayet iyi bilirler diyoruz. O zaman sizleri fazla bekletmeden şöyle koleksiyonumuza girebiliriz. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi nacizane bir envanterim var. E, bu zamana kadar yemeyip içmeyip oyuna para yatırdığım için <laughs> bunları sizlere söylemek istiyorum. E, bugün de hesabın sizlere yeni versiyonunu mu diyeyim, yeni halini mi diyeyim, ikisi de aynı şeyi zaten göstereceğim, hiç merak etmeyin. Şimdi hiç beklemeden şöyle koleksiyona basmadan önce tabii ki iki adet bin iki yüz V P çekilişine katılmayı unutmayın. Sizlerden ricam arkadaşlar, dört gün sonra açıklanıyor çekiliş, bilginiz olsun. Şimdi şöyle koleksiyona bastım gitti. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman nacizane mükemmel bir görüntü bizleri karşılıyor. Umarım ki arkadaşlar herkesin böyle bir hesabı olur diyelim. Herkese nasip olsun inşallah.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Şöyle klasiğe bastım. Bir adet asil klasiğimiz var. Diğer klasikleri de şöyle sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ayrıca short skinlerimizde on üç short'imiz var. Bu arada şimdi sorabilirsiniz. Abi niye on üç short aldın kendine? Veya Swecy kardeşim niye on üç short aldın? Sen salak mısın diyebilirsiniz. Arkadaşlar on üç short'u şu yüzden aldım. Koleksiyonu komple fullleyeceğim için on üç short'u biliyorsunuz mağazaya çok geç geliyor. Bazen hiç gelmiyor. O yüzden almak istedim. En azından halihazırda beklesin. Hiçbir şey olmaz ya, değil mi? Şöyle frenzilerde bir adet ejder ateşi frenzimiz var. Diğer frenzileri de şöyle sizlere gösterdim arkadaşlar. Bu arada benim ejder serisinde en çok hoşuma giden renklerden bir tanesi bu renk. Yani ne bu renk, ne bu renk, bu renk abi ya bu. Kardeşim bu işte erkeğin rengi, anladın mı? Bu erkeğin rengi. Şunun güzelliğine bir bakar mısın ya?
Bak ona böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Onun kulağının dibine bir ineceğim. Çat çat.
Ghost skinlerimizde Fatih Ghost'umuz var. Diğer Ghost'ları da şöyle sizlere gösterdiğim, görmüş olduğunuz gibi. Ya benim hesabım o kadar abartı bir hesap değil. Daldan ikişer tane. Hani burada kimsenin zevkine bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Şahsen bana kalacak olursanız abi iki tane üç tane ghost almak saçma. Al bir tane ghost'u, ne olacak? Zaten her zaman ghost mu oynuyorsun? Yo hayır, sadece iki roundlarda ghost oynuyorsun. Haksız mıyım? Şerif skinlerimizde yağmacı şerifimiz var. Ayrıyetten Arkin şerifimiz var. Bak bunu unutmuştum. Uzun zamandır kullanmıyorum arkadaşlar. Stinger'da bir şey yok. Bunu geçtim. Ayrıyetten Deli Pop Bulldog'umuz var. Eğer ki bunun da videosunu izlemediyseniz şu an sağ taraftan sol taraftan çıkan kartlardan bakmayı unutmayın arkadaşlar. Deli Pop Bulldog'un herhangi bir rengini açmadım. Sadece yükselttim. Radyanı harcamaya gerek yok diye düşünüyorum. Abi israf yok kardeşim bak. İsraf yok burada. Burada israf yok. Burada her şey tasarruf.
Bu hesapta her şey tasarruf. Anlayacaksın şimdi. Marshall'ın sadece burada seviyelerini açtım. Renklerine dokunmadım. Gerek yok. Zaten Fatih'te en çok bu rengi seviyorum. Fatih skinlerinde daha doğrusu görmüş olduğunuz gibi diğer Marshall'larda. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmında bu hesabı on üzerinden kaç veriyorsunuz belirtmeyi unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Hani hesabı bu zamana kadar mantıklı mı dizmişim yoksa mantıksız mı dizmişim, onları da belirtirseniz çok mutlu olurum. Sizlerden rica ediyorum. Şerefli namuslu edemle. Spectre skinlerimizde asil Spectre'miz var. Sadece bu rengini açtım beğendiğim için. Diğer renklerini açmak istemedim. Görmüş olduğunuz gibi diğer Spectre'ları da şöyle sizlere gösterdim. Guardian skinlerimizde uzun zamandır yağmacı Guardian bekliyorum. Fakat bir türlü mağazama gelmek istemiyor kendisi. Buradan kendisine sesleniyorum. Sevgili yağmacı Guardian. Operatör skinlerimizde Ejder Ateşi operatörüm var. Bahsetmiş olduğum gibi sadece bu rengini açmışım görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca Yitik operatörümüz var. Bunu arkadaşlar bu arada bir arkadaşımın tavsiyesiyle almıştım. Şimdi aranızda belki Furkan'ı bilenler vardır.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
İşte bundan bir beş altı ay önce mağazama Yitik operatör gelmişti. Ben de Ejder'i bekliyorum. Ejder için hesapta V P var. Bunu aldım. Diğer gün ne oldu sizce? Ejder operatör geldi. E sağ olsun bir yerimize bir yüz T L daha girdi. Teşekkürler Furkan. Yani arkadaşlar şu anda anlamışsınızdır. Benim hesabım şu şekilde. O kadar abartı bir hesap değil. Her skinden bir tane mevcut. Görmüş olduğunuz gibi kullanmış olduğum skinleri alıyorum bu arada. Tabi sizlerle beraber bu koleksiyonu A'dan Z'ye kadar da fullleyeceğiz. Baki, Jatke bunları şöyle hızlı bir şekilde sizlere gösterdim. Bunları da almak istiyorum. Gelmiyor fakat mağazama. Bu arada sizce hangi Baki'yi almalıyım? Baki konusunda birazcık böyle kararsızım. Asil Baki mi, Oni Baki mi, Ion Baki mi? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Asil Odin'imiz var. Diğer Odin'leri de şöyle gösterdim sizlere arkadaşlar. Şimdi geldik sizlerin çok merak etmiş olduğu kısımlar. O kadar merak etmeyin. Bir şey yok yani. Bastım gitti şöyle Phantom'lara. Phantom'larda bir adet Ion Phantom'ımız var. Ayrıyetten Anomali Phantom'ımız var. Burada Anomali'nin tüm renkleri açık. Niye diye bir sorun. Çünkü Anomali Phantom benim ikinci bir skinimdi arkadaşlar. Hesapta pek fazla Vandal skin'i falan yoktu. O yüzden bu arkadaşı kullana kullana böyle ciğerim solmuştu. Özür dileyerek söylüyorum. Ben de tüm renklerini açmıştım zaten burada. Zaten Ion Phantom biliyorsunuz best bir Phantom skin'i. Oyundaki en güzel Phantom skinlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ion ve Afet Phantom, öyle düşünüyorum ben. Vandal skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet yağmacı Vandalımız var. Champions Vandalımız var. Ejder Vandalımız var. Yeter ve artar. Ne gerek var beş tane, altı tane, yetmiş tane Vandal skinine, lafın gelişi bu arada. Örnek mesela Yağmacı Vandal'ı şu an kullanıyorum değil mi? Sıkıldım Yağmacı Vandal'dan. Champions'a geçiyorum. Champions'tan sıkıldım mı? Ejder'e geçiyorum. Hepsinden sıkıldım mı? E takım arkadaşlarım sağ olsun. İstiyorum atıyorlar vallahi ya. Vallahi. Görmüş olduğunuz gibi Vandal'lar da bu şekilde. Bu arada uğurlar çok güzel diyelim ya. Şu uğurların tatlılığına bakar mısın? Sova uğuru olsun, Phoenix uğuru olsun, ne bileyim işte Yoru uğuru olsun. Benim bayağı hoşuma gidiyor arkadaşlar. Aslında bu Valorant Go Bridget'te biliyorsunuz Sage, Killjoy, Jett'in uğurları gelmişti. O uğurları alamamıştım. Bayağı pişman olmuştum. Bıçaklara geldiğimiz zaman Champions karambitimiz var. Ayrıyetten şöyle bir adetçik Oni pençemiz var. Ve de kelebek bıçağımız var. Görmüş olduğunuz gibi bir adet de arkadaşlar deli hançerimiz var. Toplamda hesapta dört tane yükseltilebilir bıçak skinimiz var. Zaten diğerlerini görebiliyorsunuz. Pardon beş tane varmış, özür dilerim. Hani bu sopayı aldık işte, kullanmadım bu zamana kadar. Sadece arkadaşlara videosunu çektik, tanıtım için sizlere göstermiştim bunu, o kadar. Başka bir şey yapmadım, hiç kullanmadım. Burada yatıyor bu. En çok sevmiş olduğum altın afet hançerimiz var. Şimdi bana sorsanız mesela benim hesabımda bu olmasa şunu deseniz işte o beş tane bıçağı sen bana ver, ben sana altın afet hançer göndereyim. Hemen kabul ederim bu arada, şakası söylüyorum. Eğer sizler de altın afet hançeri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Rica ediyorum. Muah.
Hesabımızın arkana baktığımız zaman arkadaşlar şöyle kısım kademesine bir bakalım isterseniz sizlerle beraber. Burada komple immo biliyorsunuz. Burada diamond tuşları falan. Ayrıyetten buralarda da immo'yu gördüm arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar rank sistemi iki üç rank geri attığı için bizi maalesef ki Immortal'dan Plat ikiye attı. O yüzden tekrardan kastım. Şu anda rankımız Elmas bir. Bakalım tekrardan Immortal'a çıkabilecek miyiz? Çıkarken başımıza neler neler gelecek çok merak ediyorum. Neler gelmedi ki? Neler görmedik ki? Neler yaşamadık? Şimdi geldik savaş biletine. Savaş biletini görüyorsun bak almamışım. Arkadaşlar ben savaş biletini gelir gelmez almıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Sizlere dünyanın en güzel şeyini göstereceğim kardeşim. Rahatlama seansı Vol bir. Şimdi şöyle savaş biletine bir geliyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle bir açıyoruz. Bak şimdi kardeşim iyiyiz. Hepsi nasıl geldi bir anda. Üf, üf. Hani bence arkadaşlar Battle Pass'i böyle komple bitirip ondan sonra almak daha mantıklı. İnsanın daha çok hoşuna gidiyor böyle. Zaten eminim aranızda bunu yapanlar vardır. Çok zevkli bir şey çünkü. Komple arkadaşlar savaş biletini buraya kadar bitiriyorum. Bitirdim mi? Direkt hesaba V P yüklüyorum. Savaş biletini alıyorum böyle. Her şey bir anda geliyor. Radyanikler böyle, uğurlular işte ne bileyim oyuncu kartları, çok mükemmel bir şey oluyor bence. Denemelisiniz. Ajanlarımızın A'dan Z'ye kadar hepsi açık. Ajanları asla V P ile açmadım. Niye V P ile açayım ki? Ben zengin miyim? Şöyle oyuncu kartlarını göstereyim, merak edenler vardı. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar o videoyu izleyenler Champions'ı komple set olarak almıştık. Aldığıma da pişman değilim şahsen. Mükemmel bir koleksiyon Champions koleksiyonu. Şöyle oyuncu kartlarını da sizlere hızlı bir şekilde gösterdim görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca uğurları zaten şunları göstersem yeterli olacaktır. Phoenix'in uğuru, Raze'in uğuru, Sova'nın uğuru, Yoru'nun uğuru. Burada gümüş, plat, ayrıca immortal uğuru şöyle sizlere de gösterdim. Yani hesabım bu şekilde, sizlere bunu göstermek istedim çünkü yorumlar kısmında bazı arkadaşlarımız cidden çok merak etmişti. Biliyorsunuz random hesap serimiz var. Ayrıca koleksiyon savaşları serimiz var. O yüzden ben de sizlere kendi hesabımı göstermek istedim arkadaşlar. Bu hesabı on üzerinden kaç veriyorsunuz veyahut da işte bu zamana kadar bu hesabı üç bin dört yüz T L yatırdım. Şu anda ekranda görebiliyorsunuz zaten. Değmiş mi? Hani güzel dizebilmiş miyim? Kötü mü dizmişim? Görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olmuş olurum. Ve son kez bir hatırlatma yapmak istiyorum. iki adet bin iki yüz V P çekilişine katılmayı unutmayın. Katılmak için yapmanız gerekenleri zaten baş kısımda anlattım.